Türkiye'de bir ilk olan Büyük Beden Moda ve Yaşam Rehberi programı Melike ile Şanslı Kadınlar'da bugün ne var? Stilinizi buldunuz mu? Nasıl giyinirseniz güzel görünürsünüz. Melike ile Şanslı Kadınlar her hafta büyük beden bir kadının stilini belirliyor.
Zuhal Hanım geliyor yanıma. Zuhal'cim,
Oya Başar ve Ali Sunal büyük beden kadınlara sağlık, mutluluk ve şıklık tavsiyelerinde bulundu.
büyük beden kadınlar her şeyi giyebilir mi? Söylenildiğine göre büyük beden kadınlar daha çekici deniliyor. Gardırobunuzda e, olmazsa olmazlarınız neler?
Mimar Sinan Üniversitesi öğrencileri trend olabilecek kumaş tasarımlarını bir sergi ve defile ile sundu. Büyük beden kadınlar için vitrinlerde, askılarda neler var? Sezon trendlerini biliyor musunuz? Bu hafta Melike sizin için alışverişte.
Nişantaşı'nda bir mağazaya geldim. Bakalım büyük bedende bu kış hangi renkleri giyeceğiz?
Uzmanlarından kilolu kadınların sorunlarına çözümler. Hepsi ve daha fazlası birazdan Melike ile Şanslı Kadınlar'da.
Melike ile Şanslı Kadınlar bu hafta Bakırköy'de. Yine dop dolu bir program hazırladık sizlere. Doktorlarımız var, estetik var, güzellik var, sağlık var, yemek içmek var ve tabii ki en güzel sensin moda bölümümüz var. Bu haftanın şanslı kadınını hemen yanıma çağırıyorum. Meydanda buluşacaktık. Zuhal Hanım geliyor yanıma. Zuhal'cim,
Güzel bir günde böyle bir programa çıkmak çok güzel benim için.
çok heyecanlı gözüküyorsun Zuhal.
Evet, çok heyecanlıyım. Ya gerçekten çok heyecanlıyım. Bu kadar heyecanlanacağımı düşünmemiştim ama.
Kameralardan mı heyecanlısın yoksa imajın tamamen değişecek, yepyeni bir kadın olacaksın onun için mi?
Hepsi yani merak da var tabii ki, çok fazla merak ediyorum kendimi. Bakalım.
Kaç yaşındasın?
otuz beş yaşındayım.
Çoluk çocuk.
Bir tane oğlum var.
Maşallah, kaç yaşında?
on yedi yaşında.
Peki ne işle meşgulsün?
Ben özel güvenliyim. Ee, şu anda çalışmıyorum.
Ya arkadaşlarla bir toplantımız var. Onun için aslında çıkmıştım ama iyi oldu sizinle görüşmem. Çünkü ne giyeceğimi bilmiyordum, karar veremiyordum.
Nasıl bir toplantıya gidecek?
İlkokul arkadaşlarım. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Şimdi umuyorum güzel bir şekilde çıkacağım karşılarına.
Şimdi seni o zaman biz ilkokul arkadaşlarınla buluşacağın güne hazırlıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Çok şanslısın çünkü bugün vücut şekline göre seni hazırlayacağız ve e, arkadaş grubunda buluşacağın toplantıya hazırlayacağız. Şimdi biraz kıyafetlerini eleştirmek istiyorum. Sen memnun musun giydiğin kıyafetlerden?
Ya biz e, çok geniş giydiğimiz zaman kendimizi çok şişman hissediyoruz. Dar giyiyoruz ama hani nasıl giyindiğimizi kendimiz bilemediğimiz için. Bu şekilde.
Şimdi çok yan, şu an çok yanlış <laughs> bir kıyafet giymişsin. Birazcık daha karın bölgeni kapatman gerekiyor ama bak gördüğüm kadarıyla sen sadece karın bölgeni ortaya çıkartmaya yönelik bir e, kombin yapmışsın kendine. Ceketin çok kısa, birazcık daha e, kalça hizasında olmalı. E, çok desenli ve çok büyük desenli bir tayt giymişsin. Evet, tayt giyebiliriz. Aslında biz her şeyi giyebiliriz ama birazcık daha desenlerin ufak olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. E, çizmelerinle ilgili herhangi bir yorumum olmayacak. Yakanı açman güzel bir detay. Ee, birazcık daha boynun uzun görünüyor. Ama dediğim gibi dar kıyafetler giymiyoruz. Şimdi tamamen senin stilini değiştireceğiz. Yani kahverengi bir ceketle de e, siyah bir çantanın çok uyumlu olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Genelde ayakkabıya uydurduğumuz için çantaları. Hani ayakkabıyla aynı renk olunca sanki güzel geliyor.
Tamam. Ayakkabını uydur ama aynı zamanda kıyafetinin içerisinde de o renkleri taşımak güzel olur.
Tamam.
Ya da kontrast yapabilirsin.
Tamam. Şimdi öğrendiklerimi uygulayacağım zaten.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ah, hala hafiflemedi mi heyecan?
Artıyor sanki.
<laughs> Tamam, o zaman hemen gidelim.
<laughs> Biteceğini. Tamam.
Seni o geceye hazırlayalım.
Tamam.
Hadi bakalım, zaman kaybetmeyelim. Hiç zaman kaybetmeyelim. Hemen içeri geçelim. Hadi. Merhabalar. Hoş bulduk. Zuhal Hanım. Bugün imajını değiştireceğimiz kişi Zuhal Hanım. Ee, anladığım kadarıyla vücudunu çok tanımıyorsun. Ee, hangi bölgelerinde sıkıntı var? Önce biraz onları analiz edeceğiz beraber. Hiç zaman kaybetmeyelim. Çok güzel bir mağaza burası. Muhakkak çok güzel kıyafetler bulacağız. Vücudundaki beğendiğin bölgeler neresi?
Ya çok fazla beğenemiyorum. Sonuçta basenlerim falan çok kalın olduğu için.
Bence çok güzel gözlerin var. Ben beğenmen gereken <laughs> yerlerin var. Çok güzel bir gerdanın var.
Teşekkür ederim. Yani şuradan yukarısı zaten.
Şimdi biraz daha senin üst bölgeni ortaya çıkartacak şekilde e, ve yüz kısmını ortaya çıkartacak şekilde giydirmemiz lazım. Aynı zamanda bacaklarında ince. Dolayısıyla oralar ön planda olacak. Karnın, kalçan, efendim bunları saklayacağız. Tamam. Şimdi nasıl buldun bunu?
Güzel, şık.
Giyer misin böyle bir şey?
Ya hiç giydiğim bir tarz değil ama denemek isterim.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Aslında leopar bir e, tayt giymişsin. Aslında e, tarzla uygun olması gerek. Birazcık daha klasik aslında bu.
Yani. Evet.
E, üst tarafa dikkat çekmek istiyorsak giymemiz gereken şey bizim aslında böyle bir ürün. Leopar deseni de senenin modası. Dolayısıyla e, hem de kırmızı. Leopar deseni de renklere gidebiliriz. Kahveler e, zaten doğalında vardır leoparın. Onun dışında yeşillerle, mavilerle leopar deseni çok rahat kullanabiliriz bu sezon. Peki bakalım neler var. Ay bak ben senin gözlerine çok yakışacak bir ürün buldum.
Ha, evet.
Ne dersin? Bu tarzın senin?
Çok değil. <laughs> Genelde spor giydiğim için.
Şimdi hep böyle diyorlar. Ee, beğenmiyorlar. Ama sonra giydikten sonra herkesin fikri değişiyor.
Ya evet.
Ee, bu senin gözlerini ortaya çıkartacak bir model. Aynı zamanda büyük beden kadının omuzları ve kolları biraz daha geniş olur.
Hı hı.
Dolayısıyla ne yapıyoruz? Biz omuz başlarımızı her zaman kapatıyoruz. Ama ufak detaylar muhakkak kullanıyoruz. Gördüğün gibi senenin modası püsküller. Ee, çok şık olmuş. Aynı zamanda pullarla, payetlerle de süslenmiş. Tam bizim için hanımlar. Ne yapıyoruz? Ee, biz kalçamızı kapatmak istiyorsak, karnımızı kapatmak istiyorsak biraz daha bol kıyafetler giyiyoruz ama bunu ne yapıyoruz? Çok fazla detay kullanmıyoruz. Burada kullandığımız bu ürünü giyiyorsak eğer çok fazla takı takmayacağız ama küpelere hiç de hayır demem açıkçası. Bol ama aynı zamanda çok modern bir elbise. E, kumaşı da çok akışkan olduğu için büyük beden kadınların bence e, daha ince akışkan kumaşları tercih etmesi gerek. Bence bu da onun için çok uygun bir elbise. Hemen bir elbise daha var. Ta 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 tam.
Evet.
Danteller geri geldi. Bu, bu sezon çok fazla dantel göreceğiz. Bunu farklı renklerde de göreceğiz. Dantelleri pullarla beraber de göreceğiz. Şıkır şıkır bir kış bizi bekliyor. Ee, bence çok klasik ve her gardıropta olması gereken kıyafetlerden bir tanesi bu. Tercih edelim. Şimdi hemen senin kıyafetini seçiyorum. Birkaç tane kıyafet kombini deneyelim ama senin kombinin sürpriz olacak.
Tamam.
Sen görmeyeceksin.
Merakla bekliyorum.
Hadi bakalım. Wow. Zuhal çok mu memnuniyetsizsin halinden?
Ya güzel aslında ama hani e, bizde şey var. Kendimizi daha şişman hissediyoruz böyle elbiselerle aslında. Dar şeyler bizi daha zayıf gösterecek diye düşünüyoruz ama denediğim zaman güzel.
Şimdi hemen şunu söyleyelim, şunu açıklık getirelim. Büyük beden kadının yapmış olduğu en büyük hatalardan bir tanesi dar kıyafetler giymek. Diğeri de çok bol kıyafetler giymek. Bizim giymemiz gereken şey vücuttan akan, e, vücut şeklini veren kıyafetler. Bu da senin fazlalıklarını sakladı. Sen ne kadar beğenmesen de kendini şişman hissetme. Çok yakıştı. Ekran başındakiler artık değerlendirin, size ait.
Zuhal, kendinin farkına var.
Evet, çok beğendim ben de.
Çok güzel bir kadınsın. Vücudunu tanımaya geldim bu programa.
Evet.
Ve nasıl buldun giydiğin kıyafeti?
Çok güzel. Çok beğendim ama buna nasıl bir takı takmalıyım? Kolye takmalıyım?
Buna, hayır, buna takı takmamalısın. Takı yok ama çok böyle zarif bir küpe takabilirsin.
Sadece.
Belki çok uzun olmayan avize küpeler var. Avize küpelerle bunu kombinleyebilirsin.
Hı hı. Evet.
Ee, birkaç tane küpe yerine tek küpeyle çok daha şık olursun.
Tek be.
Dönesene bakalım biraz.
Bayağı güzel.
Baksana kalçan nasıl kapandı. Ve eteğinin boyu da çok önemli. Bacaklarının alt kısımları ince olduğu için onları ortaya çıkarttı. Ee, üst tarafları gizledi.
Hı hı. Evet.
Ee, yakanı açtı. Ee, ve bu yakanın sana yapmış olduğu illüzyondan bahsedeyim hemen. Yaka açıklığı efendim boyumuzu uzatır, boynumuzu uzatır. Hemen ayakkabıcıya gidelim. Haydi.
Türkiye'de bir ilk olan Büyük Beden Moda ve Yaşam Rehberi programı Melike ile Şanslı Kadınlar'da bugün ne var? Stilinizi buldunuz mu? Nasıl giyinirseniz güzel görünürsünüz. Melike ile Şanslı Kadınlar her hafta büyük beden bir kadının stilini belirliyor. Haftanın şanslı kadını otuz beş yaşındaki Zuhal Hanım ilkokul arkadaşlarıyla buluşacağı özel güne Melike ile hazırlanıyor. Zuhal Hanım bakalım bu özel gün için nasıl değişecek? Birazdan. Oya Başar ve Ali Sunal büyük beden kadınlara sağlık, mutluluk ve şıklık tavsiyelerinde bulundu.
Büyük beden kadınlar her şeyi giyebilir mi? Söylenildiğine göre büyük beden kadınlar daha çekici deniliyor. Gardırobunuzda e, olmazsa olmazlarınız neler?
Mimar Sinan Üniversitesi öğrencileri trend olabilecek kumaş tasarımlarını bir sergi ve defile ile sundu. Büyük beden kadınlar için vitrinlerde, askılarda neler var? Sezon trendlerini biliyor musunuz? Bu hafta Melike sizin için alışverişte.
Nişantaşı'nda bir mağazaya geldim. Bakalım büyük bedende bu kış hangi renkleri giyeceğiz?
Uzmanlarından kilolu kadınların sorunlarına çözümler. Hepsi ve daha fazlası birazdan Melike ile Şanslı Kadınlar'da.
Melike ile Şanslı Kadınlar bu hafta Yusuf Yusuf filminin galasına geldi. Hadi içeriye girelim ama biz ne konuşacağız? Tabii ki moda. Melike ile Şanslı Kadınlar Büyük Beden e, bir kadın programından geliyorum. E, filminizin galası için buradayız. E, çok tebrik ediyorum öncelikle. Ama büyük beden kadınlarla ilgili birkaç soru sormak istiyorum size. E, büyük beden kadınlar her şeyi giyebilir mi?
Giyer. Şöyle ki, önemli olan insanın kendine yakıştırmasını bilmesi. O çok önemli bir şey. Neyin kendi bedeninize uyduğunu düşünürseniz ve bilirseniz her zaman güzel giyinirsiniz. E, yani ince, bazen çok ince kadın da çok güzel olmayabilir. Yani önemli olan giydiğinizi yakıştırabilmek, bedeninizi tanımak. O çok önemli.
Tanımak, aynen öyle. Gene şuna geliyoruz. Büyük beden olabiliriz ama her şeyi giyebiliriz. Vücudumuzu tanıdığımız sürece diyebiliriz.
Evet ve de her e, moda olan şeyi giymek zorunda da değiliz.
Çok doğru.
İnsanların bir stili, bir tarzı, bir duruşu vardır. Ee, vücudunuz neye yakışıyorsa, neyse ona göre giyinirsiniz.
Süpersiniz ya, harikasınız.
Her şeyi giymek diye bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Peki gardırobunuzda e, olmazsa olmazlarınız neler?
Rica ederim. Vallahi bir siyah elbise, küçük bir siyah elbisem, her yere onu giyerim. Düğüne, cenazeye. Gündüz giyer, altına bir sandalet giyer çıkarım yazsa eğer. Akşam e, düzgün, e, yüksek topuklu bir ayakkabı giyerim. E, bir siyah ceketim vardır. Blue jeanimin üstüne de giyerim, takım olarak da giyerim. Her zaman bir siyah ceketim, bir siyah elbisem dolabımda durur.
Söylenildiğine göre büyük beden kadınlar daha çekici deniliyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Her kadının ayrı bir güzelliği var diyorum. Başka bir şey demiyorum. Diyen demiş. Biz o şarkıları dinleyerek büyüdük.
Öyle mi?
O yüzden her kadının ayrı bir güzelliği var.
Peki şunu sorayım size. Son zamanlarda erkek erkekler de kadınlar kadar modayı takip ediyorlar, özen gösteriyorlar. Siz de tarzınıza, ben programlarınızda da görüyorum, çok özen gösteren, çok genç giyinen birisiniz.
Estağfurullah.
Ee, siz nasıl bir özen gösteriyorsunuz? Takip ediyor musunuz modayı?
Ya etmiyorum. Edenlere danışıyorum. <laughs> Onlar yönlendiriyor.
Bir stylistiniz mi var?
Ben her işi, her işi bilenine bırakıyorum. Çok keyifli oluyor.
En güzeli.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Haftanın şanslı kadını otuz beş yaşındaki Zuhal Hanım ilkokul arkadaşlarıyla buluşacağı özel güne Melike ile hazırlanıyor. Zuhal Hanım bakalım bu özel gün için nasıl değişecek? Birazdan.
Şunlar da hoş gibi.
Onlar hoş. Ama senin biraz daha bileklerini ortaya çıkartman lazım bence. Hadi gel içeri bakalım. Merhaba. Nasılsınız? Hoş bulduk. Çok güzel ayakkabılarınız var vitrinde. Ee, şimdi bordo renkler bu sene çok moda. Kahverengiler zaten olmazsa olmazlardan. Ee, gene biz ayrılmamız lazım.
Tamam.
Çünkü gene kıyafetine uygun ayakkabıyı ben sana seçeceğim.
Like feel it deep inside.
Your soul was shining so true. Yeah.
Butiler çok moda bu sezonda. Geçen sezonda öyleydi. Ancak e, bileği kalın insanların çok fazla ta, e, kullanmaması gereken bir bot. Ya bileğimize çok fazla yapışması gerekiyor butinin e, şu boğaz kısmının ya da e, butiyi tercih etmememiz gerekiyor. Elimdeki model bence çok şık bir model ama gene bileği çok geniş e, hanımların tercih etmemesi gereken bir model. Ancak e, burnunun sivriliği boyumuzu uzattığı için e, eğer ince bileğiniz varsa böyle bir ayakkabı tercih edebilirsiniz. Ayakkabımız da tamam. Poşetimizi ekibimize veriyoruz ve hiç zaman kaybetmeden devam ediyoruz. Senin kıyafetine uygun takı seçelim. Ama ben seninle beraber bakmak istemiyorum çünkü sana sürpriz yapmak istiyorum.
Tamam, ben kendim seçeyim o zaman.
Sen kendin bak.
Başlıyorum.
Ben de kendim bakayım. Hem de birkaç tane tüyo vereyim. Çok şık bir takı. Siyah kıyafetlerinizle, bej rengi kıyafetlerinizle çok rahat kullanabilirsiniz. Fakat biz takı takarken neye dikkat ediyoruz aslında? Boynumuzu çok sıkmamasına dikkat ediyoruz. Eğer boynumuza darsa e, belki ufak bir aparat alır, şu zincirine ekleme yapıp birazcık daha uzatabiliriz. Ama bence aksesuarların gücüne her zaman inanın. Uzun kolyeler her zaman kurtarıcıdır. Ee, eğer alt tarafa dikkat çekmek istiyorsak boynumuzdan uzanan, işte tam belki karnımızın hizasına gelecek şekilde böyle takılar kullanabiliriz. Bununla beraber çok narin, ince, zarif bir küpe takabilirsiniz. Bu taş küpe olabilir. Zincir kolyeler geçen sezon kadar bu sezonda çok önemli olacak. Bunları çok rahat kullanabiliriz. Biraz daha iri olmasına dikkat edelim. Lütfen boynumuzu tasma gibi sarmasın. Çok şık bilezikler var ama bu kalın bilezikleri kullanırken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü çok kalın bilezikler büyük kalçalı hanımlarda biraz daha kalçayı geniş gösterebiliyor. O yüzden lütfen bedeninize göre çok ince takılar değil, ince bileklikler değil ama bu kadar kalın da takmanızı önermiyorum. İnci küpeler bizim kurtarıcımızdır her zaman. Zarif bir inci küpe muhakkak mücevher kutusunda olması gerek.
Zuhal. Aldım sana takını.
Öyle mi? Ben çok merak ediyorum ne aldığınızı.
Kıyafeti de merak ediyorsun.
Yani ikisini de çok merak ediyorum ama.
Şimdi biz üst giyimimizi almaya gidelim, dış giyimimizi.
Tamam.
Ondan sonra kuaför bizi bekliyor.
Tamam.
Hadi bakalım.
Türkiye'de bir ilk olan Büyük Beden Moda ve Yaşam Rehberi programı Melike ile Şanslı Kadınlar'da bugün ne var? Stilinizi buldunuz mu? Nasıl giyinirseniz güzel görünürsünüz. Melike ile Şanslı Kadınlar her hafta büyük beden bir kadının stilini belirliyor. Haftanın şanslı kadını otuz beş yaşındaki Zuhal Hanım ilkokul arkadaşlarıyla buluşacağı özel güne Melike ile hazırlanıyor. Zuhal Hanım bakalım bu özel gün için nasıl değişecek? Birazdan. Mimar Sinan Üniversitesi öğrencileri trend olabilecek kumaş tasarımlarını bir sergi ve defile ile sundu. Büyük beden kadınlar için vitrinlerde, askılarda neler var? Sezon trendlerini biliyor musunuz? Bu hafta Melike sizin için alışverişte.
Nişantaşı'nda bir mağazaya geldim. Bakalım büyük bedende bu kış hangi renkleri giyeceğiz?
Uzmanlarından kilolu kadınların sorunlarına çözümler. Hepsi ve daha fazlası birazdan Melike ile Şanslı Kadınlar'da.